Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, son kalan konu nedir Mehmet Akif?
Tamam. Konu mülkiyetsizlik. Ee, ona geçmeden son kez şunu söyleyeyim, onu tam söylemedim. Yani bir gösterge arıyorlarsa yeni dünyaya geçeceğiz mi, geçmeyeceğiz mi diye benim önerim, benim şeyim yani bu öngörüm. Ee, fosil yakıt yıllık üretimini takip edebilirler. Benim kendi kendime çıkardığım bir endeks bu. Geçeyim mülkiyetsizliğe. Şimdi bu mülkiyetsizlik e, containerization'la alakalı bir konu da neden lazım onu anlatayım. Yani neden lazım olduğunu anlatıyorlar daha doğrusu. Şimdi zaten paylaşım ekonomisi, işte araçlar, ondan bahsettik verimliliği artırmak için orada bir gereklilik var. Bir de şöyle bir gereklilik olduğu düşünülüyor. Tüm dünya ekonomisinin verimli kullanılması. Sadece e, üretim süreçleri anlamında değil, ulaşım, taşıma anlamında da. Zaten tekrar ediyorum, containerization'a buradan geleceğim. Şimdi diyelim bir gemi yanaştı limana, bir firmanın ürünlerini taşıyor. O firmanın bir depo alanı var. Fakat o sırada dolu. Çok yakın bir yerde boş bir alan var ama o firmanın değil. O alanın sahibi şey mi desin? Burası benim, vermiyorum diyebilir mi? Şu anda diyebilir. İşte eğer biz tüm dünya ekonomisini bir organizma gibi düşünüp e, verimliliğini artırmak istiyorsak bir e, o flexibility, her alanın kullanımını, her aracın araç aracın önünüzden bir araç geçiyor, boş mu geçsin? Geçmesin. Sen bin, gideceğin yere bıraksın gidiyorsa. İşte bir depo var boş. Boş mu kalsın ihtiyaç varken? Kalmasın, doldurulsun. Muhtemelen bir ev var, boş mu kalsın, kalmasın da gündeme gelir bu noktaya gelirsek. O zaman mesela özellikle İngiltere'de şöyle bir şey konuşuldu. Ee, enerji e, şey performans sertifikaları diye bir şey vardır. Binaların var ya enerji sertifikaları. İşte o aslında yeşil yeni mutabakat biz her zamanki gibi kurbanın ısıtılması gibi görmüyoruz ama hayatımıza giriyor yani. İşte binaların enerji sertifikası. Onu İngiltere'de M E S diye bir şey yaptılar. Minimum enerji verimliliği e, şeyi. Minimum enerji verimliliği e, standartları. Burada şunu dediler. Eğer kişi bir binada oturmuyorsa o binanın enerji verimliliği E, E ve E'nin altındaysa A, B, C, D, E, F, G diye sıralıyorlar. Orası kiraya verilemez dediler. Galler ve İngiltere'de. Bak senin bir, oturmadığın bir evin var. Kiraya vermek istiyorsun. Enerji verimliliği düşükse veremezsin diyor. Yani mülkiyetsizleştirme hani nasıl gelecek diye bir soru vardı ya. İşte böyle böyle gelecek. Yarın bir gün oturduğun ev için de bu olacak. Hatta evlerin değeri belki böyle olacak. Aynı muhitte bir ev beş lira olacak. Aynı dibindeki ev bir lira olacak.
Birini kiraya verebileceğim, birini veremeyeceğim belki. Yani dünya çapında konuşuyoruz. Türkiye ile alakalı bir şey değil bu. Ee, ve şu olacaktır, belki vergileri farklı olacaktır. Bir evin vergisi olacaktır senelik, evin, evin değerinin belki yüzde onu, öbürünün olacaktır yüzde biri. İşte bunlar hep eğer bu yeşil yeni mutabakat, işte yeşilleşme, dekarbonizasyon, elektrifikasyon, temiz enerji buralara giderse e, işte o az önce bahsettiğim konteynerlar, gemiler, depolar, araçların ortak kullanımı, evlerin bu durumu, yani bu yapıl, yapılmışı var yani İngiltere'de. Yani şey değil, içinde olduğumuz için anlamıyoruz. Sanki geliyor gibi yavaş yavaş böyle bir durum olacaktır. Bir de tabii sen internet, e, eşyanın internetinden bahsettin, Internet of Things'ten. Orada şu da var. Cihazlar mesela kendi kendine şu sensörün bozuldu deyip senden habersiz merkeze haber verip o sensörün e, hızlıca tamiratını sağlayabilir. Kargo ve şirketleri mesela. Eğer ayrı ayrı kargo şirketleri şu anda var değil mi? Mesela bir yere gidiyor kargo şirketi. E, o binada üç kişiye kargo bırakacak. Bambaşka bir kargo şirketi o binada bir kişiye bırakacak. Bu bir verimsizlik. Eğer bu, bütün bunlar birbiriyle haberleşebilirse e, aynı yere giden bir kargo kamyonu başka şirkete ait bile olsa onun de, onun ürününü oraya gidiyorsa taşıyabilir, taşımalı ki
E bunu şimdiden yapabilirler aslında. Niye yapmıyor kargo firmaları?
işte bunların yapılacağını düşünüyorum ben. Böylece hiçbir boş alan, yani verim verimsiz alan bırakmamak üzerine kurulu. Tüm dünyanın bir ölçek olarak düşünür, düşünürsek bunda öyle düşünüldüğünü düşünüyorum ben. Bu green, yani yeşil yeni mutabakat, bazı çevrelerin küresel sosyalizm diye ifade ettiği, işte benim küresel kontrollü entegre sistem dediğim durumda hiçbir şeyin boşa gitmediği, işte aracın ön, arabanın beş koltuğu varken bir buçuk kişi taşımadığı ortalama. İşte boş bir alan varken e, bazı ürünlerin yağmurda, çamurda, selde, dalga, tsunami'nin altında kalıp hacama, şey olmadığı, e, boşa harcanmadığı bir durum. Yani aslında dünyanın verimliliğiyle alakalı bir konu bu.
Şimdi tabii şey de var. Yani bu kadar verimli olmak zorunda mıyız diye insanın sorası da geliyor. Ve bu verimlilik kimin için, kimin işine yarayacak? Bu, bu, bu gidişat böyle giderse en sonunda kıçımıza fiş takıp bizden de enerji üretecekler.
Heh, işte,
Yani vaziyet onu gösteriyor. Bu verimlilik bize faydası ne yani bu verimliliğin?
aynen öyle. Ya şöyle, biz burada anlamaya çalışıyoruz. Ben de açıkçası mahremiyetten falan yanayım ama e, birileri karar verirse, gücü yetecek birileri buna doğru gidebilir. Ve zaten buna e, toplumlara anlatmak için de gerçek veya değil bir kavram var ortada. Isınma, küresel ısınma. Yani hikaye o.
İşte o kavram ne kadar doğru ve bu verimlilik çalışmaları bu kavramı ne kadar e, toparlayabilecek?
İşte bu yeni ekonomiye geçişin çıkış noktası zaten o. Dünya ısınıyor, bir buçuk derece artarsa felaket olur, artmasın. Nasıl artmaz? Verimli yaşarsak, fosil yakıt kullanmazsak, e, nasıl verimli yaşayabiliriz? Dönüşümlerin, e, dönüşümler dört büyük sektörde olmuş: ulaşım, lojistik, e, şey, enerji, iletişim. Bunların her birinden başlayarak dönüştürürsek ısınmayı azaltabiliriz. Yani bunların hepsi birbiriyle bağlantılı.
Evet, tabii burada şöyle bir sorun daha var.
İnternet,
Ee, İnsanoğlunun egosu var ve ego sahip olmak ister. İnsan sahip olmak isterken insanı sahip olmaktan nasıl vazgeçirecekler?
bununla ilgili anketler var. Özellikle yeni nesille ilgili. Onlar e, mobiliteye ulaşım, yani yer değiştirmeye ulaşım, kullanıma e, ulaşımı sahipliğin önde tuttuklarını gösteren anketler var. Tabii burada aklınıza ne geliyor? Mesela biz şu anda eskiden bir televizyon alırdık. Standart bir anten takardık. Hiçbir şeye para ödemezdik, izlerdik. Sonra ne oldu? Platformlar geldi, aylık para ödemeye başladık. Sonra doğrudan internet üzerinden platformlar geldi, para ödemeye başladık. Yani senin bahsettiğin o fatura sayımızın artması da aslında paylaşım ekonomisinin veya sahip olmadan bir şeye e, aidat ödemek ekonomisinin, e, sirküler ekonomi de diyebiliriz, bir parçası. Mesela şu anda bazı arabalar sana göndermiştim, unuttum hangi marka olduğunu.
Ya,
E, hatırlayacaksın belki sen. Arabayı satıyor. Arabanın bazı özelliklerini ancak aylık ödemeyle açabiliyorsun.
Mercedes'ti galiba.
Galiba galiba.
Mercedes'in öyle bir abonelik sistemi vardı.
E, ha, yani her şeye abone, e, paran yettiğince abone olacaksın. E, sahip olmayacaksın. Sahip olma ki ekonomi flexible olarak onu kullanabilsin. Sıkıntı işte mülkiyetsizleştirme, hep hep cevaplayamadığımız bir soru vardı ya. Ne alaka, nasıl olacak? Şeyi anlamıştık. Hani zorla değil de işte vergisi artar bilmem ne, satmak zorunda kalır. Tamam. Ama niye böyle bir kavram var? İşte böyle bir kavramın var olmasının sebebi ekonominin flexible olarak verimliliğini artıracak şekilde yönetilebilmesi. Depo boş kalamasın. Sahibi ben almıyorum kardeşim buraya kimse diyemesin. Sahibi olmazsa ama orayı istediğin gibi o sırada ihtiyaç olan şeyi koyarsın. Verimli bir şekilde kullanırsın.
Şimdi tabii şöyle bir durum da var. Aslında biz sahip olma deyince hep bir mülkiyete sahip olmayı kanıksamış vaziyetteyiz. Yani tapu elimde olsun o gayrimenkulün ya da o araba bana gelsin, benim olsun gibi. E, ama yeni nesillerde de tabii ki bu ego hiçbir zaman bitmeyecek bir şey. Çünkü insan eşittir ego demek. Belki yeni nesillerde de kullanım hakkına sahip olmak e, kanıksanacak. Yani bir şeyin kendisine sahip olmak belki yük olacak. Fakat bir kişi kullanım hakkına sahip olduğunda da şunu diyebilecek: ben buna sahibim. O şekilde belki algılanacak. Bakalım bunu hep birlikte göreceğiz sevgili Akif. Şimdi bizim e, sende konu bitmez, bende de konu bitmez. E, istersen bitirelim şimdi, şimdilik programı.
Tamam.
Sonra yine devam ederiz zaten sohbetlerimize.
Yine
Son sözlerini alalım. Sonra e, bitirişi gerçekleştireceğim. <laughs> İdam mahkumu gibi oldu.
Vallahi son söyleyeyim. Ee, arabaların adı otomobil ya. Otomobil. Aslında arabalar hala bile otonom otomobil değil yani. O da çok ilgincime gidiyor benim.
Evet. Hmm. Otomobil. Niye otomobil dediler peki?
Otomobiller
Ya at, atla kıyasladıkları için muhtemelen.
yani at daha otonom.
Doğru. Tabii otomobil e, ismi koyulduğu sıralar oto kelimesi belki bu kadar fazla şey ifade etmiyordu.
Evet. Yani otomobiller hala oto değil. O da ilginç bir şey. Son lafım da bu olsun.
Peki. Teşekkür ederiz. Evet sevgili dostlar, bizim böyle enteresan sohbetlerimiz var. Bazen saçmalıyor gibi görünüyor olabiliriz ama söylediğimiz her şeyin <laughs> arkasında gelecekte olması muhtemel şeyler yatıyor. Ve ona göre bizi dinleyip siz de kendi hayatınıza göre bir pozisyon alın. E, çünkü gelecek ne getirecek gerçekten bilemiyoruz. E, yani hayatınızda ona göre pozisyon alın diyorum ama bunu yapmak da çok kolay değil açıkçası. E, çünkü tam bir kaos havası hakim. Hep birlikte geleceği okumaya çalışıyoruz. Bu okumalarımız Mehmet Akif Hocam'la birlikte devam edecek. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yani şu an bu konuşmayı dinliyorsanız programı sonuna kadar izlediğiniz anlamına geliyor bu. E, hepinize teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.